Sayın Divan, TÜRMOB'un çok değerli Genel Başkanı, değerli milletvekilimiz, önceki dönem genel başkanlarımız, TÜRMOB kurul üyeleri, yurdun dört bir yanından gelen oda başkanları, oda yöneticileri, meslek örgütlerimizin, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkan ve temsilcileri, saygıdeğer konuklar, değerli meslektaşlarım, değerli basın mensupları, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 26. Olağan Genel Kurulumuza tekrar hoş geldiniz. Genel Kurulumuzun başta ülkemize ve mesleğimize yararlı sonuçlar getirmesini diliyorum. Değerli meslektaşlarım, saygıdeğer konuklar, hepinizin bildiği gibi emperyalist ABD'nin koşulsuz desteğiyle işbirlikçisi İsrail 7 Ekim 2023'ten bu yana Gazze'de yürüttüğü saldırılarla büyük bir soykırım gerçekleştiriyor. Bu saldırılarda bugüne kadar 165 binden fazla Filistinli öldürüldü veya yaralandı. Ölü ve yaralıların büyük bir çoğunluğu çocuk ve kadınlardan oluşmakta. Ailelerin tümüyle yok edildiği, çocukların evlerinin enkazları altında kaldığı, suçların kayıtlarına yeni bir karanlık tarihin yazıldığı acı bir gerçekle karşı karşıyayız. Emperyalist heves ve faşist zalimliklerle Filistin dünyanın gözü önünde topraksızlaştırılmaya çalışılıyor. Binlerce kişi yoğun bombardıman altında evlerini terk etmek zorunda kalıyor. Ancak sığınabilecekleri hiçbir yer bulunmuyor. Gıda gibi, ilaç gibi en insani yardım girişimleri bile zalimce engelleniyor. Şimdi de İran'a saldırdı. Kana doymuyor. Bu genel kurul vesilesiyle İsrail'in Filistin topraklarında Filistin halkına karşı işlediği sistematik suçları, yaptığı soykırımı ve topraksızlaştırma uygulamalarını en sert şekilde kınıyorum.
Değerli meslektaşlarım, saygıdeğer konuklar, hepinizin bildiği gibi ülkemiz koronavirüs salgınının etkilerini henüz tam anlamıyla atlatamamışken 6 Şubat 2023 tarihinde tarihinin en büyük ve en yıkıcı depremlerinden biriyle sarsıldı. 11 ili etkileyen Kahramanmaraşlı bu felakette resmi kayıtlara göre Türkiye'de 55 bine yakın insanımızla birlikte 60'ın üzerinde meslektaşımızı da kaybettik. Yine bu felaket yüz binlerce insanımızın evsiz kalmasına ve büyük ekonomik kayıplara sebep oldu. Bir kez daha bu büyük yıkımda hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı ve sabır diliyorum. Yüzyılın felaketi olarak adlandırılan depremin ardından büyük bir dayanışma başlatıldı. Hepimiz tek yürek olduk. Aynı şekilde odamız ve TÜRMOB olarak büyük destek kampanyaları başlattık. Su erzak kamyonları, giyim malzemelerinin gönderimi için büyük bir seferberlik başlattık. Kanayan yaralarımıza bir nebze ilaç olsun diye. Deprem felaketi nedeniyle evi veya bürosu zarar gören meslek mensupları ile vefat eden meslektaşlarımızın ailelerine ayni ve nakdi yardım kampanyalarına destek olduk. Depremzede meslektaşlarımızın işe tutunmaları için konteyner ofisler, ofis demirbaşları, dizüstü bilgisayarlar başta olmak üzere mesleki faaliyetin yürütülmesini sağlayacak destek kampanyalarına İstanbul olarak büyük bir katılım sağladık. İstanbullu meslektaşlarım bu dayanışmanın en güzel örneğini verdiler. Bu vesileyle bütün meslektaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Böylesine büyük acıları bir daha yaşamamayı diliyorum. Değerli meslektaşlarım, saygıdeğer konuklar, ülkemiz uzun bir süredir yüksek enflasyon, büyüme, üretim, istihdam, bütçe dengesi ve cari açık gibi pek çok ekonomik göstergenin aynı anda bozulduğu çoklu ekonomik sorun yaşamaktadır. Türkiye'de çalışabilir nüfusun 66 milyona yaklaştığını düşündüğümüzde yalnızca 22,5 milyona yakın kayıtlı ve tam zamanlı olarak istihdam olması bize ülkemizdeki çalışabilir nüfusun büyük bir kısmının ekonomik üretime aktif bir şekilde katılamadığını gösteriyor. Yıl sonu tüketici enflasyonu beklentisi %30'un üzerinde.
12 aylık cari açık 13 milyar dolara yaklaşmış durumda. Sanayi üretiminde kapasite kullanım oranı %74 ile Mart 2023'ten bu yana en düşük seviyelerinde bulunmakta. Türkiye İstatistik Kurumu gelir dağılımı istatistiklerine göre Türkiye nüfusunun %20'sini oluşturan yüksek gelir grubunun toplam gelirden aldığı pay %50 iken en düşük gelire sahip %20'nin aldığı pay ise %6 civarında. Bu durum bize geniş halk yığınlarının ne kadar yoksullaştığını göstermektedir. Sıcak para girişine ve ithalata dayalı ekonomiler istihdam yaratmakta yetersiz kalıyor, sadece günü kurtarıyor ancak uzun vadede toplumsal huzursuzluğu derinleştiriyor maalesef. Halkımızın temel gündemini ekonomi, ekonominin de temel gündemini iş ve aş sorunu oluşturuyor. Bütün bunlarla birlikte Türkiye'nin mevcut ekonomik sorunlarının yalnızca para politikalarıyla çözülemeyeceğini, kalıcı bir iyileşme için vergi reformu, kamu harcama reformu, teşvik sisteminin yeniden yapılandırılması, kamucu politikalarla birlikte hukuki ve siyasi reformların şart olduğu objektif bir gerçeklik olarak karşımızdadır. Değerli meslektaşlarım, saygıdeğer konuklar, mesleki sorunlarımıza gelince maalesef mesleğimizde ülkemizin içinden geçtiği zor günlerden fazlasıyla payını alıyor. Her gün artan ve gittikçe karmaşıklaşan mevzuat ve uygulama zorlukları, bütçe gelirlerinin kalıcı çözümlerle artırılması yerine günübirlik vergi politikalarıyla artırılmak istenmesi, gittikçe ağırlaşan mesleki sorumluluklarımız, başta insan kaynağı olmak üzere hizmet maliyetlerimizin gelirlerimizle orantısız bir şekilde artması gibi güçlükler, ekonomik zorluklar ve artan iş yüküyle de birleşince iş ve sosyal yaşamımız tahammül edilemez noktalara varmıştır. Bununla birlikte uygulamalara yönelik çözüm ve iyileştirme önerilerimizin büyük bir çoğunluğunun ise bu ekonomik ve sosyal politikalara dayandığı bir süreci yaşıyoruz. Oysa ki mali müşavirler pandemilerden deprem felaketlerine, deprem felaketlerinden ekonomik krizlere kadar her zor durumda, en zor şartlarda bile kamu yararı için hizmet sunumunu aksatmadan görev ve sorumluluklarını yerine getirmeye çalışmaktadır.
Mali müşavir olmadan ekonominin çarklarının dönmediğinin, vergi sisteminin işlemediğinin, dijital dönüşümün mümkün olmadığının artık iyice gün yüzüne çıktığı herkes tarafından bilinmektedir. İşimizin niteliği gereği başta kamu olmak üzere hayatın her alanına değer katmaktayız. Yürütülecek politikalardan eğer başarı bekleniyorsa fedakarca ve özveriyle çalışan mali müşavirlerin sorunlarının çözüme kavuşturulması için kamu idaresi bir an önce gerekenleri yapmak zorundadır. Değerli meslektaşlarım, hepinizin bildiği gibi teknoloji baş döndürücü bir hızla ilerliyor. Ekonomi küresel ölçekte dönüşüyor, iş yapış biçimleri yeniden tanımlanıyor. Bu dönüşüm dalgası içerisinde mali müşavirlik mesleği de kaçınılmaz ve hızlı bir değişim sürecinin içindedir. İstanbul'da hem serbest hem de bağlı olarak çalışan meslek mensupları olarak çok büyük bir bölümümüz kayıt tutma ve beyanname imzalama faaliyetiyle geçimimizi sağlamaya çalışıyoruz. Ancak bu faaliyetlerimizin artık çok büyük bir dönüşüm içinde olduğunu görüyoruz. Bugün dijital platformlar, yapay zeka destekli muhasebe yazılımları, robotik veri okuma sistemleri, defter tutma işlemlerini neredeyse insan müdahalesine ihtiyaç duymadan gerçekleştirebilecek bir kapasiteye ulaşmış durumda. Bu gelişmeler dijital platform yazılımlarının pazarlamacıları tarafından hem işletmelere hem de meslek mensuplarına hızlı, ucuz ve kolay gibi sloganlarla pazarlanıyor. Bu kısmen doğru da ancak defter tutmanın tamamen otomatize edilmesi bugün binlerce meslektaşımızın temel gelir kaynağı olan defter tutmanın da yok olması anlamına geliyor aynı zamanda. Bugün meslek mensubuna yapılan bu pazarlamanın yarın daha yoğun bir biçimde işletmeleri hedef alması da mümkündür. Bu gelişmeler içinde bizler bir taraftan mesleğin yapısal ve güncel sorunlara karşı mücadele ederek ama bir taraftan da dijital dönüşümün zorluklarını yöneterek geleceğimizi korumak zorundayız. Bu anlamda artık sadece kayıt tutan değil, beyanname gönderen meslek mensubu değil, danışmanlık yapan, yön gösteren bir mali müşavir profilini hızla hayata geçirmek zorundayız. Bunun için derinlemesine uzmanlık, teknoloji okuryazarlığı, analitik düşünce, liderlik ve iletişim becerileri gibi yeni yetkinlikleri kazanmak zorundayız.
Bu amaçla İstanbul Mali Müşavirler Odası olarak bu başlıkları genç meslektaşlara yönelik kariyer planlamalarına ve projelerimize, eğitimlerimize, sertifika programlarımıza şimdiden dahil ettik. Değerli meslektaşlarım, saygıdeğer konuklar. Genel kurullar mesleğimizin gerçek sorunlarını ve çözüm önerilerimizi bütün ilgililere karşı en güçlü şekilde ortaya koyduğumuz platformlardır. İstanbul Mali Müşavirler Odası bugün 50 bini aşkın üyesiyle dünyanın en büyük akademik meslek odalarından birisidir. Biz başta emeğin değeri olmak üzere üretilen her değeri planlayan, hesaplayan, kayıtlayan, raporlayan, denetleyen ve geleceğe yönelik kararlara yol gösteren bir mesleğin mensuplarıyız. Bugün bu niteliğimize uygun, bize yakışan bir genel kurul gerçekleştirerek bunu bütün Türkiye'ye göstereceğiz. Mesleği daha ileriye taşımak için yola çıkan bütün gruplar olarak üzerimizdeki sorumluluk büyüktür. Burada elbette eleştirilerimizi ortaya koyacağız ve bunlardan gerekli sonuçları çıkaracağız. Tabii ki genel ve mesleki sorunlara yönelik tespitlerimizle birlikte mesleki gelişim için düşündüğümüz projelerimizi de ortaya koyacağız. Bizim ortak paydamız memleketimizin ve mesleğimizin mutlu geleceğidir. Elbette sorunlarımız ve çözümüyle ilgili olarak farklı düşüncelerimizin olması doğaldır. Bunları düzeyli bir şekilde ve özgürce ortaya konacaktır ve konmalıdır. Bununla birlikte temel insan hakkı niteliğinde olan düşüncelerimize ve inançlarımıza karşı da saygılı olmak zorundayız. Benim sizlerden dileğim konuşmalarınızın bu hassasiyetlere dikkat edecek içerikte olmasıdır. Bize yakışır bir genel kurul gerçekleştireceğimize inanıyorum. Hepinizin bildiği gibi yarın Babalar Günü. Bütün babaların ve yüreğinde baba sevgisi olanların, baba sevgisini taşıyanların Babalar Günü'nü kutluyorum. Yine yarın LGS sınavı da var. LGS sınavına girecek çocuklarımıza başarılar diliyorum. Bahtları açık olsun. Ülkemiz ve mesleğimiz için yararlı bir genel kurul diliyor. Sizleri tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kolay gelsin.